Samsun'da bir kişi alacak verecek davası olan şahısı ormanlık alana çağırarak şahısa silahlı saldırıda bulundu. Yaralanan adam hastaneye kaldırıldı. Olay Samsun'un Canik ilçesi Düvecik Mahallesi Soğuksu mevkiinde meydana geldi. H G isimli şahıs aralarında alacak verecek davası bulunan O K'yı arayarak buluşmaya davet etti. Buluşma yerine gelen O K, H G'nin silahlı saldırısına uğrayarak sol bacağının iki yerinden yaralandı.
E, ormana niye çağırdı seni?
Muhabbet etmeye.
Nasıl bir muhabbet?
Alkol muhabbeti.
Alkol mü halledesi?
Evet, alkol alacaktık.
He?
Fırsat olmadı.
Fırsat.
Yaralı olarak olay yerinden ayrılan O K, kendi aracıyla bir süre yolda gitmesinin ardından kendisine ambulans çağırarak Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.
Kim yaptı onu? Hayır.
Polis ekipleri olaydan sonra kaçan silahlı saldırgan H G'nin yakalanması için çalışma başlattı.